Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
O treni patlatıyor muyuz oğlum? Ha? O treni patlatıyor muyuz? Bak orada bak. Bak orada bak. Patlatıyor muyuz o treni? Mermi yetmedi lan şöyle. Ha, tam ağzına, tam ağzına doğru. Bir daha, bir daha, bir daha. Aho, mis mis mis. Bura biraz sıkıcı olabilir ya. Ben burayı biraz keserim ben buraları büyük ihtimal ya. Aynen. Trenin canı azda kaldı. Yakın oynama zamanı geldi. Şimdi yakın oynayabiliriz koçum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Tren... <laughs> Ne oluyor lan? Hadi gidelim. Tren de patladığına göre. Gidelim şu bir A'yı bir alalım ya. Sabahtandır. Ha? Sabahtandır benim adamlarımı vurup vurup duruyorsunuz. Vur oğlum şu adamı. Şu adamı niye bir vuramadın bir türlü? Ha? Bu kadar zor olmamalı. Buradaki adam ne oldu lan? Ölmüş o. Kim vuruyor lan? Hadsiz! Lan adam toptaydı doğru. Tamir ediyor gerçi. Ha ha ha. Onu etkisiz hale getirdim Allah'tan. Tamam. Tamir etsene. Tamir et şunu. Tamir et, tamir et. Tamam.
Ha. Kademeli kademeli beyler. Kademeli kademeli. Gelin sisledim sizin için.
A sentry kit is available near your location.
Vur onlara abi, vur onlara. Vur onlara. Vur onlara. Kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor oğlum?
You see him? One of their soldiers.
Gördüm. Gördüm, hadi biz şeye gidelim.
We have taken objective Apples.
Oğlum sen oraya yattın da ben seni görmedim mi zannediyorsun ha? Biz B'ye gidelim. B'ye gidelim, B'ye.
I can see one of their soldiers.
Hacı abi binsene ya. Bin bin bin. B'ye gidelim direkt. Gerçi B'yi alıyorlar lan.
We have taken objective Butter.
I'm looking right at an enemy soldier.
Hadi lan.
Spotted a soldier.
Kaçmasın, kaçtı ya. Kaçtı kill ya. Kim sıkıyor oğlum bana ya? Sniper sıkıyormuş bak. Oğlum sen tek başına ne yapabilirsin ha? Bizim tank gidiyor onları öldürmeye. Ben de şöyle gideyim. Ha, karşılar onları şimdi ya. Bu binada adam vardır değil mi?
Sighted! An enemy soldier.
Sen bana sıkana kadar. Aa, düşman tankı, düşman tankı. Geldim geldim geldim. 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 Geldim onu, geldim ona.
That's a tank.
Geldim. Çok güzel be. Abi valla. İki tane bilen tank olunca böyle oluyor. Bana bir yardım gelsene. Ha.
We have taken objective Apples.
Baksana takım müthiş. Gel gel, yavaş yavaş gideyim ben. Thank you. Mesela ben 11'e 0 oynuyorum. O 9'a 0 oynuyor. Müthiş. Hadi gidelim. Yol ver dağlar, yol ver bana. Abi sen orayı tut. Ben buradan dalıyorum.
Bir kere daha böyle bir aynen kanalda videosu var. İki tane bilen tanktık gene. Var ya haşet etmiştik adamlara. Şu an aynısı oluyor. Şu an aynısı oluyor yine. Şu an yine aynısı oluyor bak. Sen önümden nereye gitmeye çalışıyorsun? Oğlum adamlar arkamdaymış lan. Abi bir kişi daha var ha şu binada. Şu binada. Onu ben alacağım.
We have taken the sector.
Aldılar. Şuradakini alabilir miyim? Yok.
Clear the sector from enemy presence.
Yok, alamayız onu. Hadi gidelim. Bizim üçüncü tank da geldi. Bizim diğer tanka ne oldu lan? Oyunda değil mi? Aynen o da solda. Tuzaklı şey kurmuş. Attı geliyor bak. Tuzaklı bombayı öldü garibim. Geçmiş olsun. Ben seni bekliyordum burada. Ben burada sizi bekliyorum. Var mı adam adam?
That's a tank.
Tank var. Tank var. Tank var.
The final objective is within our reach.
Beyler biz şöyle gidelim. Biz böyle gidelim. Onlar... Abi sen niye açıktan havan atıyorsun? Biz şöyle gidelim bak. Şu düşman tankını vurmamız lazım. O düşman tankını vurmamız lazım. Ben o tankı oynuyorum hatta ya.
We have taken objective apples.
Dur dur. Bizimki de oynuyor zaten. Bak. Ben patlatayım bunu. Tamam. Bir öncekini adam patlatmıştı. Bu da bende. Geliyorum lan B'ye, durun. Geldim geldim.
Yol ver dağlar, yol ver bana.
I have eyes on a shock trooper.
Ömrümün uzun yolu. Tek başıma kaldım burada ben. Hocam inin bak. Tanktan inin, binmeyin. Tanktan inin, binmeyin. Of! Ben bunu tamamen unutmuşum ya. Arkada top vardı değil mi? Ben bunu tamamen unutmuşum. Neyse aldı bizimkiler ya. Ama yani ben de tank var diye şey yapmıyorum. Topçuymuş top ya. Ne güzel ölmeyecektim ya. Neyse.
I salute you men, for you have fought like lions and seen off this brutal.